Tarihin en tuhaf salgınını duymaya hazır mısınız? 1518 yazı, Strasbourg. Frau Troffea adında bir kadın sokağa çıkıp aniden dans etmeye başlıyor. Müzik yok, kutlama yok, sadece durdurulamayan bir dans. Bir hafta içinde ona 30'dan fazla kişi katılıyor ve bu sayı hızla artıyor. Yetkililer şaşkın. O dönemin doktorları bunun kızgın kan hastalığı olduğunu düşünüp akıl almaz bir çözüm öneriyor. Bırakın yorulana kadar dans etsinler. Şehir meydanına dev bir sahne kuruluyor, müzisyenler ve profesyonel dansçılar getiriliyor. Ama bu yangına körükle gitmek gibi oluyor. Salgın kontrolden çıkıyor ve bir ayın sonunda yaklaşık 400 kişi durmaksızın dans ediyor. Ancak bu bir eğlence değil. İnsanlar bitkinlikten, kalp krizinden ve yorgunluktan teker teker hayatını kaybediyor. Peki bu çılgınlığın sebebi neydi? En güçlü teori o dönemdeki kıtlık, stres ve batıl inançların tetiklediği bir tür kitlesel psikojenik hastalık, yani kitlesel histeri, tarihin en ölümcül dans partisi. Bu tarz gizemli hikayeleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.